Evet beyler bayanlar, hepiniz Slot Savaşları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in en sevilen oyunlarından, bizim de en sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi olan Sweet Bonanza ile sizlerin karşısındayım sevgili dostlarım. 15.000 liralık güzel de bir kasamız var. Bakalım bu kasamızı, hatta 16.000 ne diyebiliriz buraya. 16.000 liralık bir kasamız var. Nerelere kadar çıkarabileceğiz, neler yapabileceğiz. Bakalım bugün Sweet Bonanza formunda mı? Biz şanslı mıyız? Hep bütün bu soruların cevabını hep beraber almak için 4000 liralık bir free spin satın alarak hemen başlıyoruz. Hadi bakalım Sweet Bonanza'cığım. Haydi bakalım. Evet, üzümler güzel. Maviler. Muz geldi mi? Ay senin canın yeri. 6x. Okey, okey. Okey, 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 okey. Devam, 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 devam. Yok mu be? 31x kaçtı. Kötü. 6'mız var. 3 de geldi. Oo, 50 geldi. Nice. Yeşiller oğlum. Var mı daha? Nice tabii var. Çıldır lan. Çok güzel başladık. Çok güzel. Nice. 9300 lira. Avuçlarım kaşınıyor. Avuçlarım. Güzel. Güzel başlangıç. Güzel başlangıç. Daha 5 spin de var ha. Oy, 27x var burada. Okey, tamam. Güzel. <laughs> Güzel başladık. <laughs> Sevindim ha. Güzel. Var mı oğlum sweetim? <laughs> 2 elma zor. Tamam. 23.000 olduk. Direkt 10.000 lirayı koyduk be cebe. Pardon, 16'ya gelmiştik ya. 13 değil. Özür dilerim. Pardon. 7 koyduk. Okey. Bir dörtlük daha aldık o zaman. Bir dörtlük daha aldık. Oyun bugün verecek herhalde ya. Bakalım. İlk free spin bayağı okey geçti yani. Burada zor. Çok aşure gibi bir ekran. Hadi oğlum. Avuçlarım kaşınıyor bugün. Avuçlarım. Bak çanta getirdim yanımda oğlum. Çanta getirdim. Dolduralım şu çantayı seninle. Sweet Bonanza'cığım. Üzümler, karpuzlar zor. Okey, 630 lira da aldık. 1140 lira olduk şu an için. Var mı devam oğlum? Muz gelsin. Çok güzel. 16x. Tatlı. Tatlı. Cute. Cute. Güzel. 3300'ü çıkardık. Hiç fena değil.
X alabiliriz direkt. Hadi yavrum. Büyük X be. Hadi be. Lan sancı çektirme ya. 4x az. Okey. Money back. Money back. 4000 geri geldi. Tamam. Of, 50 kaçtı. 50 gitti. 50 gitti. Zalim. Yapma böyle. Yapma böyle. Neyse. Money back abi. 4000 geri geldi. Hadi. Sweet sendeyiz bugün ya. Bugün harbi sendeyiz galiba. Tatlı duruyorsun bugün. Adın üzerinde yani. Evet beyler bayanlar, sevgili dostlar, güzel insanlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın yeni kanalız. Kalkınmamız lazım. Tabii ki de bunu sizler sayesinde yapabiliriz. Videolara like atın. Yorum yapın. Bekliyorum arkadaşlar. Vallahi bekliyorum. Haydi bakalım. Hop, elmamız güzel. Devamı gelse bir tık daha güzel olabilirdi. Olsun, buna da şükür. Buna da şükür. Ve en önemlisi sevgili dostlar. Çok ince bir noktaya değinmek istiyorum. Bunlar adı üzerinde şans oyunları. Lütfen kendinizi kaptırmayın. Yani kira parasıyla, elektrik faturası parasıyla vesaire hani bu tarz şeylere girmeyin arkadaşlar. Benden size nacizane tavsiyedir. Hani şöyle düşünün. Tabii ki de herkesin bütçesi farklı. Yani göz ardı edebileceğiniz bir rakam olmalı oynadığınız rakam. Bakın püf noktası bu işin yani. Gerçekten göz ardı hani kaybettiğin yani en kötü senaryoyu düşüneceksin, anladın mı? Kaybettiğin zaman üzülmeyeceksin. Seni derde sokmayacak, sıkıntıya sokmayacak rakamlarla oynamanızı tavsiye ederim. Yani borçla borç kapanmaz arkadaşlar. Eskiler hep söyler. Unutmayın. Tamam, şimdi oyunumuza döndük. Sarılar <coughs> karpuz da geldi. Oy, X bu oğlum. 4 az. 200 olduk. Yok mu be? Yok mu be? Yok mu be zalim? Yok mu be zalim? 17. Az önce atsan yok. 20, 20 gitti. 20 gitti. Okey, okey. Okey. Tamam, devam. <laughs> 4000'den devam. 4000'den devam babacım, hadi.
Hoppala. Bir 50 daha kaçırdık. Kaçırdığımız ikinci 50 oldu. Maviler geldi bu arada. 10x az. Bir tane daha 14. Hadi be. Daha büyük olabilirdin. Güzel. 1400. Nice oğlum. Avuçlar kaşınıyor hala bak. Şu an ana paramıza yakınız. Çok bir sıkıntımız yok. 3 spinimiz kaldı. Boş. Bu daha da boş. Bu hepten boş. Kötü. Şöyle bir biraz kıpırdayalım bakalım ya. 4000'de sabit. Sweet Bonanza'cım sıkılmış olsa gerek. Devam. Var mı lan? Var mı lan? Zor be. Gene aşure gibi ekran. Her telden var. 10x'imiz var. Karpuz, muz. Üzüm, karpuz. Erik de olur. Güzel. 28x. Güzel oğlum. Bravo. Güzel. Money back gene. Şimdi üzerine koyma zamanıdır dostlar. X alalım. Canım ciğerim. Sweet'cim. Yapma be. X ver baba Jost. Elma da geldi be. Elma da geldi be. 3x az be. Artı 5 geldi. Baba X ver. 4 tane geldi. Ananı avradını, X yok mu lan? Oğlum X ver şuraya be. Daha büyük X ver be. 400 lira patlattık yeri lan. Pembe geldi bu arada. Of. Oğlum. Lan buraları 3-4x'le geçmeyelim ama ya. Tamam 1000 lira okey okey de. Ah be abi. Ah be abi. Bak boş ekran 12-25x falan atma kanka be. Tamam 19 biz. Bak 4800'den ne var? Güzel fırsatlar kaçırdık. Olsun. Yeşil. Oo güzel lan. Çok güzel bu oğlum. Nice tabi, aynen öyle. Aynen öyle 20x. 6192 lira. Bravo lan. En sevdiğim İngilizce kelime sen olabilirsin biliyor musun? Sensational. Nice. Güzel. <laughs> Kazandık.
Çanta getirdik abi. Boşuna söylemiyoruz yani. Çantayla geldik ya bugün. Avuçlar kaşınıyor. Avuçlar perişan oldu. Avuçlar bugün perişan. Olur. Bu da geldi bu arada. Var mı üzüm oğlum? Tamam. Olur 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 olur. Bu da bonus 3.5. Nice. Bak en sevdiğim kelime ya. Sensational abi. Bak çok da güzel ağza yakışan bir kelime yani. Sensational. 500 lira da aldık. Arkadaşlar 24.600 lira olduk. Şöyle 48 liradan birkaç tur şöyle farmlayalım. 24.000 lira dur noktam olacaktır. Hazır dur noktası demişken sevgili dostlar tekrardan söylüyorum. Yeni bir kanalız. Sizler sayesinde de gelişmek istiyoruz. Yani dostlar dediğim gibi 24.000'de duracağız. Bugünlük bizim için okeydir. Gayet yani kaçla başladık? 16 ile 8.000 lira kar babacım. Daha ne olsun be. Daha ne olsun be. Çok tatlı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi arkadaşlar tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanalıma lütfen abone olun. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımın linkini aşağıya bırakıyorum. Hepinizi oraya da bekliyorum. Çekilişlerimiz, bol bol hediye dağıtmalarımız devam edecek. Oynadığım, önerdiğim sitelerin de linkini aşağıya yorum kısmına sabitliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.